Denetim için geldiğimiz bu iş yerinde et çekme makinesi ve et çekme makinesinde uygun olmayan bölmeler mevcut. Buradaki olay bir düzenek oluşturulmuş. Şurada bir gizli bölme var. Sistem diğer taraftan çalışıyor. Buradaki kapıdan açılarak çekilen etin içerisine diğer yabancı etlerin eklemesi diğer taraftaki kişi tarafından yapılıyor ve müşteri bunu fark etmiyor. Bakınız burada olayın failini doğrular nitelikte. Etler hala burada, kıyma. Şöyle kamerada göstereyim. Evet. Et buraya dökülmüş. Bu proses çalışmış. Eti çekiyormuş gibi yapıp şuradan dışarı atıyor. Yerine oradan uygun olmayan et takviye ediyor. Böyle bir proses. Bunun arkasına gizlenmiş şekilde bir kapı tespit edildi. Bu kapı açıldığında burada ikinci bir kapıyla ayrı bir odaya giriyoruz. Buraya girildiğinde bakın bu düzeneğin çalışabilmesi için şu az önce göstermeye çalıştığımız hilenin yapıldığı ve yan taraftaki et çekme makinesine uygun olmayan etlerin eklendiği gizli bölme, böyle bir kapaklama sistemi yapılmış.
Dolap
Buradan da dolap delinmiş ki oradan kolu uzatıldığında, şu boru verildiğinde fazla et bu tarafa aksın diye. Yani uygun olan eti geri alıyor. Uygun olmayan etleri vatandaşa aktarıyor.
Zaten dolap boşaltıldı az önce.
Buradaki dolapta da baktığımızda uygun olmayan etler var. Bunlar tamamen kelle.
Şurada sakatat ürünleri.
Burada çekilmiş sakatat kıymalar. Bu kokuşmuş durumda şu anda. Ne zaman konulduğu belirsiz ürünler.
İşletmenin arka kısmında bir alan var ama bu taraf soğukhane, bu tarafta yine bir düzenek kurulmuş, kullanılmış bir düzenek var. İki tane delik açılmış. Hemen deliklerin öbür tarafında kıyma makinesi bulunmakta. Burada da müşteri görmeden farklı etler karıştırılarak kıyma çekilebilmesi düzeneği burada da tespit edildi. Müşterinin gözü önünde hazır çekilmiş kıyma üretimi burada engellenmiş şekilde bir düzenek kurulmuş.